tabiatta yeğen bilir misin? Tabiatta her hayvanın bir mesafesi vardır. O mesafe her hayvana göre değişir. Bir adım atarsın huzursuz olur, ya kaçar ya da kavga çıkarır. Kafesteki hayvanlar nasıl? Bunlar da öyle mi? <laughs> Kafesteki hayvanlar. yen. Bazen gazetelerde okursun değil mi? Der ki bir aslan bakıcısını yedi. <laughs> adamı parçaladı. Şimdi aslında aslan acıktığı için parçalamaz adamı. Kana susamış olduğu için de parçalamaz. Neden peki? Çünkü onun mesafesine girmişsindir. Onun bölgesini ihlal etmişsindir. Tamir yerim diye mi korktun? <laughs> yen, senin gibi adamlar, yen, vahşi adamlar, kendi tabiatlarına dönerler. O zaman onlara yaklaşmayacaksın, bırakacaksın. O zaman gözlerinde bir delilik belirir bu adamların. Çaresizliktir bu. Kendin gitmeyeceksin. ...bırakacaksın, hazır olsunlar. Neye hazır olsunlar diye dayı? Yardım istemeye hazır olsunlar. Akıl sormaya hazır olsunlar. Uzanan eli görmeye hazır olsunlar. Dayı. Hmm. Ramiz dayı. Hmm. Sen artık bana elini uzatamazsın. Benim sana borcum hmm. büyük. Benim neyim varsa sen var. Ama dayı... ...ben seni benimle aynı kafeste zannediyordum. Ben sana büyüğüm ama... ...yoldaşım diye bakıyordum. öyleyim. Yoldaşımım. Yok be dayı. Senin de elinde bir kırbaç varmış. Hem de ne kırbaç... Ezeli ben yarattım dedin ya. Doğru. Ama dayı be. Ömer vardı hani. Ömer seni çok seviyordu. Ömer sana hayrandı. Ömer senin için. Bırakmam seni yani. Yok be dayı. Bıraksan daha iyi olur. Bırakmazsam ne olur? Bak. İçimde tutuyorum, tutuyorum. Ama ben de insanım be dayı. Ben de sana hesap sorarım. Bırakmazsan ben de senin yakana yapışırım. Ben bu halde seni bırakmam ya. Yani. Yap ne yapacaksın? Cevapla. Ne istiyorsun benden? Niye kullanıyorsun beni söyle? Nasıl kıyafet seçer gibi seçiyorsun beni? Niye hala itlerimi elinde tutuyorsun? Ne istiyorsun söyle? Seni yani bırakmam ya. Sen hayvanların en yırtıcı olanısın dayı. Senin yüzlerce adamın oldu. Ama bir tek ben girdim o kafese. Sen beni adamın zannettin. Ama ben senin dostunum. Ben senin tek dostunum. Şimdi anlat gerçeği. Şimdi anlat dostuna gerçeği. Ömer! Ömer! Ömer oğlum. oğlum! Anlatacağım. Anlatacağım, gel.